Mavi Ay Türk Sporları Kulübü'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoşça kal Mavi.
Asya! Böyle konuşmadan çekip gitmek var mı Asya?
Ben söyleyeceğimi söyledim.
Ama ben söylemedim.
Ya senin şu an yarışmada olman gerekmiyor mu?
Evet, senin de öyle.
Dediğim gibi ben söyleyeceğimi söyledim. Bu konu burada kapandı. Hoşça kal.
Asya, ben seni dinledim. Sen de beni dinle. Sonra yine istediğini yaparsın.
Salih, şimdi ne olacak?
15 dakika kaldı karşılaşmaya.
Tamam kızım. Hadi kaldır yüzünü. Böyle mi katılacaksın karşılaşmaya?
Hocam karşılaşma olmayacak ki.
Olmaz olur mu? İkisi de buraya gelecek. Görürsün.
Hadi inşallah ya.
Hocam Asya o kadar kırıldı ki. Artık tamiri mümkün olur mu bilmiyorum.
Peki ya sen? Sen de kırgınsın bana değil mi? Elif gerçekten çok özür dilerim.